Arkadaşlar selamlar. Bugün PUBG Mobile'de en sevdiğiniz içeriklerden biri olan sandık açacağız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu arada keyifler yerindedir inşallah. Uzun zamandır sandık açmıyordum. Hatta biliyorsunuz ben normalde hesap değişikliği yaptım. Şu dikenli kaskı neredeyse rastgele çıkarttık. Ama şöyle bir şey var. Sevgili PUBG Mobile'in desteğiyle arkadaşlar bir 10.000 UC'miz var. Beyaz giydim. Yani bunu çok eski takipçilerim hatırlar. Genelde çıkartmak istediğim şeyin rengini giyiyordum. Bugün beyaz giydiğime göre o mumya buraya gelecek diyorum. Hadi bakalım. Bu arada güzel yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Umarım mumyayı güzel bir şekilde çıkartırız. Mumya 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 mumya. Aa bak mumya burada arkadaşlar. Hazır mıyız? Ben inanıyorum. Bence mumyayı güzel bir şekilde çıkartabileceğiz. Şöyle mumyayı uzun bir süre izledikten sonra kardeşim üstüne bir 850 kere tıklama taktiği yapıyoruz. Ve ondan sonra mumya nedir? Nasıl çıkartılır? Hep birlikte görüyorsunuz arkadaşlar. Tam şuradayken basıyorum. Ver bana mumyayı. Ver bana mumyayı. Evet, hiçbir şey vermedi. Bu nedir ya? 360 UC'ye 3 parça kupon geldi arkadaşlar. Hadi bakalım. Umarım mumyayı çıkartırız. Bakalım. Bu hesaba bu arada para yatırmayı düşünmüyorum arkadaşlar kesinlikle. Ama böyle şeylerde de değerlendireceğiz. Gelmedi. Şu an video like atanlar için arkadaşlar, yani sizler için basıyorum. Sizin şansınız vardır. İnanıyorum. İnanıyorum. O mumya buraya gelecek diyorum. Hadi bakayım. Ya ama kupona dönmezsin. Dön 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 dön. Geliyor geliyor. İkinci kupon geldi. Arkadaşlar. Bir onu da açıyoruz. Şöyle bir olaya giriş yapalım. Hadi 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 hadi. Epeydir de sandık açmıyorduk. En son ben bir şey istediğimde dok. Vampir seti nedir ya? Arkadaşlar hayaller mumya, gerçekler vampir seti ya. Bu arada bu hesaptaki ilk destansı bu mu diyeceğim kıyafet olarak evet. Çünkü kaskı daha önce çıkartmıştım. Onu size belirtmiştim. Ama vampir seti niye veriyorsun ki kanka ya? Arkadaşlar vampir vampir mi dolaşacağım? Herkes şimdi yorumlara vampir apolloo yazacak. Böyle bir şey var mı ya? Bir onu da şu an kanala abone olanlar için arkadaşlar. Epeydir abone sayımız da değişmiyor. Yorumlarda yazıyorsunuz görüyorum ama gelenler olduğu kadar gidenler de oluyor. Şapka döndü şapka. Bir an böyle dedim acaba geliyor mu? Geliyor mu gelmekte olan? Arkadaşlar. Ya mumya gelmezsen gelme ya. Ne demişler? Apolloo elinin tersiyle ittiğini alır. Elimin tersiyle ittiğim bana koşarak gelir. Bu saatten sonra mumya gelmesin istemiyorum ya. İki elimle birden itiyorum arkadaşlar. Çok pis gaza geldim. Mumya gelse giymeyeceğim. Evet. Eskiler eskiden güzeldi demek ki. Bu taktikler de eskide kaldı. Gelmezse gelmesin ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Alt tarafı bir mumya seti kardeşim ya. Evet. RP puanı bana niye veriyorsun? Bak bana niye veriyorsun? Bir daha açıyorum. Bir daha açıyorum. Bu arada arkadaşlar maskara çantası da geldi. Çok güzel olabilir. Ama şuradan bir mumya çıkartalım ya.
Vermedi. Evet arkadaşlar, Royal Pass'ıma bakar mısınız? 50 seviye doğru <laughs> gidiyorum bu arada. Şöyle bir mumyaya bir 250 kere daha tıklayayım. Hadi oğlum. Bak yoksa gider öbür tarafa alırım. Zaten vampir setini verdi bana ya. Yanlış destansı aldık. Böyle bir şans mı var ya? Geliyor gelmekte olan. Evet kardeşim. Hiçbir şey vermedi. Çok güzel. Bu onu hiç inanmadan açtım yani arkadaşlar. İnanmıyorum bir şey çıkmayacak. Gerçekten 20-30 bin UC harcayıp çıkartamayanlar varmış ama bilmiyorum. Bana da çıkmadı zaten. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sizinle hiç uğraşamayacağım. Bu arada yani mumya setini istiyordum ama arkadaşlar şu maskara çantasını almam yok mu? Bir şunu 25 25 bir şeyler diyor. Bir çevirelim. Bir çevirelim, maskara çantası lazım. Şimdi ben lazım dedim ya, kesin o da gelmez arkadaşlar. İnşallah garanti ödülden, yani destansı değil bence gelmesi lazım. Ama ne oluyor? Kardeşim buna mı dönüyorsun Allah rızası için ya? Nerede benim ödülüm? Şu an ödül vermesi lazım. Geliyor gelmekte olan. Gel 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 gel. Hadi oğlum. Garanti ödülden yine baş çıktı. Hesap değiştirdim yine baş çıkıyor arkadaşlar ya. Böyle bir şey var mı ya? Evet. <laughs> Eski hesabımdaki şans hatırlıyorum. Sürekli baş çıkıyordu. Hala devam ediyor arkadaşlar. Yani hesabı değiştirsek de benimle alakalı çok şey olmamış. Evet. Ne döndü? Ha, garanti ödüle bak. Bu mu benim garanti? Işıldayan yolcu seti. Ne yapayım ben ışıldayan yolcu setini ya? Allah için bir çanta ver ya. Moralim 0 0 0. Bari maskara çantasını alsaydık arkadaşlar. Bak gitti poplu moplu bir şeyler verdi. Tamam, şu an garanti ödül bir daha vermesi lazım. 25. çevirişte alıyorum galiba. Hadi oğlum hadi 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 inşallah inşallah maskara maskara. Şarkısı vardı. O mastikaydı gerçi ama. Maskara maskara garanti ödül bu olmasın ya. Döndü. Garanti ödül hakkım bitmiş. 3 kere geçti açıyorum sizin için. Şu bir. Vermiyor. Ah. Soytarı şapkasını verdi. Yine baş, yine kafayla alakalı bir şeyler çıkıyor. Arkadaşlar nedir bu benim şeyim ya? Ben bunu istemiyorum kardeşim. Bana bir çanta ver ya. Maskara çantası çok güzel duruyor. Gittim motosiklet sepetini verdin. Helal olsun. Baş bir daha çıktı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu nasıl bir video ya? Gelmiyor. Gelmiyor, gelmiyor. Yazıklar olsun. Moralim 0 0 0. Hemen mumyaya dönüyoruz. Son çevirişler. Farkındasınız. UC sayım da bayağı az arkadaşlar. Ah be, artık UC eklemeyeceğim. Öyle 100 binmiş, 200 binmiş. Asla. Bu arada onunla alakalı da güzel bir haberim olacak size arkadaşlar. Yani bir teşekkür etmem gerekiyor. Bayağı kişi çok sağ olun. Herkes yani benim hesabım kadar iyi olan hesapları bile abi işte bununla oyna, böyle devam et deyip vermek isteyenler oldu. Onlara da buradan ayrıca selamlarımı iletiyorum. Bir geç yapıyorum. Verdim o mumyayı. Son kez basıyorum. Yine vermiyor. Arkadaşlar böyle saçma sapan bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah için ya. İki kere daha çevireceğim. Oo. Aklımda maskara çantası da kaldı. Yani aslında şöyle bir setimiz oldu. Hain set. Bir kez daha çevirelim. Bakamıyorum. <laughs> Ya var ya, diğer hesaba da çok şey çıkmıştı. Ben dikenli kask için açtığımda full. Evet. Çok güzel kardeşim. Teşekkür ederim. Şuradan bir sevgili maskara çantası. Yani çok bir şey istemiyorum. Bir çanta alıp gideyim diyorum. Çantaya verdi okeyim bu arada. Kıyafet çıkarttık yine bir destansı. Ama maskara çantası çok güzel. Beğeniyorum. Evet. O Groza verdi. Ama böyle bir şey olabilir mi şimdi? Yetersiz ucu diyor tabii ya. Hain oyun. Tek atsam mümkünatı yok çıkmasına. Yani bana şurada şu çıktı, şu çıktı, bu çıktı. Çantayı girdi resmen şey yapmışlar ya. Hain oyun ya. Evet. Yeşil açıyorum. Arkadaşlar çantayı tek atalım. Yıkalım burayı. 2 3. Sürekli klasik sandık kuponu veriyor. Hadi bir tane daha açayım. Gümüş parçacık veriyor. Son kez bir mumyaya gidelim. Belki tek atarım. Evet. O da klasik sandık. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Çok güzel. Ne çıkarttık? Bu arada M4 desenim yoktu arkadaşlar. Şu M4 desenini çıkarttık. <laughs> Bir dakika, bir çıkarttıklarımızı bir giyelim o zaman. Ne bu ya, destansı gösteri şeyini. Oo. Çantam yoktu. Oyun bana çanta verdi. Çok teşekkür ederim. Evet. Güzel. Buradan başka ne alabiliyoruz? Oğlum. Şş. Aslında klasik sandığa da bir şeyler gelmiş arkadaşlar. Onu da bir deneyelim mi? Yok mu buz diyarı çıkartmam? Dilek tutalım. Evet. Kardeşim ben bir dilek tutuyorum. Orada burada şuradadır. Ne tutsam? Hadi klasik yine buz diyarı tutalım arkadaşlar. Şöyle bir bak. Şimdi şöyle bir şey var. Maskara çantası gelmedi ama bu çanta da güzel. Hoşuma gitti, böyle arkadan kanatı dikenli kasla kombin yaparız ama tabii şöyle bir şey var arkadaşlar. Mumya tesellisini şu an hala alamadım. Ama destansı bir kıyafet çıkarttık ya. Ben de çok kötü bir şey değil. Tabii oyunun şey sistemi çok tuhaf gerçekten, sandık olayı. Hadi dilek tuttum, belki buradan verir. Win gözlüğünü verdi. Evet. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Bir tane daha açalım. Bitmiyordu aklarımız. Bir gözlük daha. Bir gözlük daha. Gözlüğümü çıkartayım, ne yapayım ben anlamadım ya. Evet, buradan çıkmıyor. Yani premium sandık olayına bir girelim. Premium sandıkta ne var? Yani aslında bir burada da mı dilek tutuyoruz kardeşim? Hadi bir açalım ya. Dilek tut, tamam. Buradan ne çıksın bizi mutlu eder? Yani şu kafayı bir kere kaldır kardeşim. Aynen. Bak AKM olabilir. Yani AKM bence mantıklı arkadaşlar. Buradan AKM'yi dilek tuttum. Tuttuğum dilekler zaten genelde olmuyor ama biz yine de bir açalım.
Evet. Ama ben mumya istiyordum ya. Benim de mumyam olacaktı arkadaşlar. Aslında çıkartmamın da şöyle bir güzelliği oldu. Yani yaklaşık 1,5 senedir hem canlı yayınlardan hem de videolardan yeter artık mumyayı çıkart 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 diyenler vardı. Belki de onlar yüzünden çıkmadı. Teessüf ederim. Evet. Mumya görmek istemiyorum diyenler varsa beyazından bahsediyorum bu arada arkadaşlar. Lütfen videonun altına ben yazsın. Tamam. Hadi bir daha açalım. Ne diyor? Bir daha dilek tutayım. Her tuttuğum dilek geliyor mu acaba? Onu da anlamış değilim. Bir dakika şuradan. Dilek tutabiliyor muyum? Bu sefer ne çıkartsak? Yani bu kıyafete gerek yok. Bu neymiş? Baş. Süsleme. Yani buggy veya M24 olabilir. Biz yine M24 deneyelim. Bakalım bu sefer çıkacak mı? Hadi bakayım. Evet. Yine baş çıktı arkadaşlar. Hayalet ajan başlığı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir tane de şöyle etek çıktı. Evet. Aslında kıyafet kombinde yapabiliriz bu hesap için ya. Bu neymiş? Ne verdi bize? Ya kardeşim gümüş parçacık bize niye veriyorsun? Bize mumya ver. Açamadın biliyordum, hissediyorum da yok. Oo bak bandanamızı da aldık. Hayalet atkısı. Şimdi o zaman arkadaşlar şöyle kombinle bir dizelim. Yani şöyle bir kıyafetimiz var giyebileceğimiz. Envanterin nasıl yakıyor. Önemli olan biliyorsunuz isim. Bak. Işıldayan yolcu seti. Bu bir değişik olmuş. Fena değil. Ama ya bunu kullanacağız arkadaşlar ya da böyle bir kısa bir hemen şunu da bağladık mı? Oo aslında bence güzel oldu ha. Şu çantayı çıkartmam hayret ediyorum yani. Nasıl oldu da maskara bekliyordum ama bence bu çanta da gayet iyi arkadaşlar. Böyle bir pubg kombinimiz oldu. Bu arada silahı da unutmayalım. AKM. Şöyle bir AKM'miz de var artık. Bir de otomatiklerden şöyle bir Groza da aldık değil mi biz? Groza deseni geldi. Bir de M4 desenimiz var arkadaşlar. Tamam. Kombinimiz bu şekilde. Bu arada şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet. Şu an kullandığım hesap bu. ID'si de bu. Zaten şuraya tıkladığınızda Elite Team olarak da klan şeyini görebiliyorsunuz. Bunu niye söylüyorum? Bazen böyle O'ları sıfır yapıyorlar filan, fake hesaplar oluyor. Ben hiçbirinizden bu arada birebir de hesap istemem. İşte bana popülerlik atmanız lazım. Popülerlik atın size UC gönderim, Royal Pass gönderim tarzında bir şey olmaz. Hesap değişikliği olduğu için bu şekilde video çekerken de aslında ünvanlarımız var ama onları da kullanmak istemiyorum ben. Hani video çekerken belli olmasın diye. Hesap ID'm budur. Hesabım budur. Kullanacağım hesap da bu. Belki ileride yine böyle turnuva scrim tarzı olaylar olacak canlı yayında. Onun da duyurusunu yakın zamanda geçerim. Eğer olursa zaten ismi yine Elite Apolloo olarak değiştireceğim. Fakat sizden ricam dediğim gibi böyle şeyler olursa asla ve asla inanmayın arkadaşlar. Hiçbirinizle bu yönde bir iletişim kurmam. Ne popülerlik için işte Bana popülerlik atın, size atıyorum UC göndereyim ya da hesabını bana ver ya da işte başka bir şey, arkadaş ekleyeyim, işte bir şey isteyeyim. Böyle şeyler kesinlikle yok. Bunlara lütfen rica ediyorum itibar etmeyin. Çünkü böyle şeyleri döneyen maalesef çok insanlar oluyor, kulağımıza geliyor. Sizlere bir uyarı yapmak istedim. Bu şekildeydi. Epeydir sandık açmıyorduk. Çok fazla da sandık açacağım ileriki videolarda düşünmüyorum ama bence kombinim güzel oldu. Sizce nasıl oldu arkadaşlar bilmiyorum. Yorumlara yazın. Bakalım. Güzel güzel yine arada PUBG videoları da sizlerle birlikte olacak. Bu videoyu şöyle güzel bir şekilde beğeni atar. Kanala da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar güzel yorumlarınızı da okuyacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.